Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi ağırlık merkezi bulmada mükemmel bir kısa yol göstereceğim sizlere. Burada bir tane soru yazdım. Bu soruda türdeş bir kare levhadan bir parça kesilip çıkarılıyor ve şöyle yan tarafa ekleniyor. Şimdi bu soruda ben ağırlık merkezinin ne kadar yer değiştirdiğini, yani yeni ağırlık merkezinin büyük karede nereye geldiğini bulacağım. Bunu şöyle yapıyorum. Çıkan parça tamamının kaçta kaçıysa yüzey alanı olarak veya ağırlık olarak onu yazıyorum. Çıkan parça büyük karenin bir bölü dördü. Yani bunun dörtte biri çıkmış. Çıkan parça bölü tamamı dedim. Çarpı diyorum. Çıkan parçanın gözünü oyuyorum. Bu gözünü oyduğum yer çıkan parçanın aslında kütle merkezi olmuş oluyor. Ee, bu eklendiği yerde, eklendiği taraftaki kısmın gözünü oyuyorum. Ve bu kısım ne kadar yer değiştirmiş ona bakıyorum. Şimdi biz bir kenarın uzunluğuna bir birim dersek burası ne oluyor toplam? Burası bir birim, yarımda kenarlar da var. Burası iki birim yer değiştirmiş. Ben buradaki bir bölü dört sayısını iki birimle çarpıyorum. Buradan çıkan sonuç bize gerçek şeklin ağırlık merkezindeki yer değiştirmeyi veriyor. Bu da bir bölü iki birim çıkar. Demek ki eskiden benim ağırlık merkezim buradaymış ve bu çıkan parçanın ağırlık merkezinin yer değiştirmesine paralel olacak biçimde bir bölü iki birim yer değiştirmiştir deriz. Burası bir bölü iki birimdir ve yeni ağırlık merkezim buradadır. Demek ki biz bu tip sorularda çıkan parçanın yüzey alanı bölü tamamı, yani bir bölü dört ve çıkan parçanın eklendiği yere doğru giderken ağırlık merkezi kaç birim yer değiştirmişse onu yazıyorum. Peki başka şu bilindik bir soru tarzına bakalım. Buradaki daireden R yarıçaplı bir kısım çıkarılıp yine tekrar şu kısma ekleniyor. Bakın kesip yapıştırmalı soru. Şimdi biz çıkan kısmın yüzey alanına pi r kare dersek bunun yüzey alanı a kadar olur. Büyük parçanın yüzey alanına dört pi r kare dersek, yani pi çarpı iki r'nin karesinden dört pi r kare gelecek. Büyük şeklin yüzey alanına biz dört a dersek neydi benim bağıntım? Delta x eşittir çıkan parça bölü tamamı çarpı çıkan parçanın gözünü oydum, yapıştırdığım yerin gözünü oydum. Bakıyorum bu kaç R yer değiştirmiş? dört R yer değiştirmiş. Buna çarptığım zaman A'lar gider. Delta x buradan dörtler de gidecek. R kadar çıkar. Bu şu anlama geliyor. Gerçek şeklin ağırlık merkezi eskiden buradaydı ve bu R kadar ötelendiği anlamına geliyor. Yani benim yeni ağırlık merkezim buradaymış. Şurayı ben G olarak yazabilirim.